Merhaba, ben uzman psikolog, aile danışmanı Rümeysa Yılmaz. Bugün birazcık panik ataktan bahsedelim dedim. Konumuz panik atak olsun. Panik atak nedir? Gerçek bir tehlike olmamasına rağmen fiziksel belirtiler gösteren ruhsal bir rahatsızlıktır. Peki panik atak olduğunda biz ne yaşarız? Genelde bunu panik atak hastaları tabii ki biliyorlar ama hepimizden kişiden kişiye çeşitlilik gösteren, çeşitlilik gösteren bir durum bu. Hepimizde farklı şekilde ortaya çıkabiliyor. Ee, ve tedavisi olan bir şey. Baştan hemen bunu söylemek istedim size. Tedavisi olmayan ve ömür boyunca onunla yaşamamız gereken bir şey değil. Ee, kendi kendimizi bile tedavi edebileceğimiz yeri geldiğinde ve kendimizi kontrol edebileceğimiz bir rahatsızlık aslında panik atak dediğimiz şey. Belirtileri neler? Ee, herhangi bir ortamda ortaya çıkabilir. Hatta uykunuzdayken bile ortaya çıkabilir. Ee, nefes darlığı, çarpıntı, o anda aklınızı kaybedecekmişsiniz gibi bir duygu, bayılacağım korkusu, öleceğim korkusu ve kalp krizi geçiriyorum gibi korkuların hepsi, e, devam eden bir panik bozukluğa neden olur. Bunu herkes ömründe en azından bir iki kere geçirmiştir. Fakat biz panik bozukluğu dememiz için bunun sürekli bir hale gelmiş olması ve sürekli tekrar ediyor olması, e, gerekiyor. Bunun için, e, neler oluyor? Kişi bunları yaşadığı zaman aşırı hızlı soluk alıp veriyor, işte kalp krizi geçirdiğini zannediyor ve acilen bir hastaneye gitmek ihtiyacı hissediyor. Çünkü ölüyorum zannediyor. Daha çok ölüm korkusuyla paralel olarak ilerleyen bir rahatsızlık. Nerede çıkacağı belli olmuyor bu panik atağın ve en azından on dakika boyunca devam ediyor. on dakikada en top tepeye çıkıyor ve on beş dakikada, e, so-, sonlanıyor. Fakat panik atak geçirdiğinizde siz delireceğim, işte bayılacağım, aklımı kaybedeceğim, kalp krizi geçireceğim diye sansanız da aslında gerçekte ne bayılırsınız, ne kalp krizi geçirirsiniz, ne aklınızı kaybedersiniz. Bunların hiçbiri olmaz. Fakat oluyormuş gibi tüm fiziksel belirtileri kendinizde yaratırsınız. Bu yüzden de kişiler çok korku, korkunç bir korku yaşıyor. O anda öleceğin ya da herhangi başka bir şey olacak korkusuyla. Neler oluyor bunun belirtisiyle hayatımızda? Bir kere yaşadık panik atağı, iki yaşadık, üç yaşadık. Belirli ortamlarda çıkıyor. Diyelim ki metrobüse bindiğinizde çıkıyor ya da bir yerde konuşma yaparken, okulda, seminerde bir ekranın karşısına çıktığınızda ya da kalabalık bir ortama çıktığınızda ya da iş hayatınızda yoğun baskılar sizi bunalttığında, herhangi bir yerde, kalabalık bir ortamda, kimsenin olmadığı bir ortamda sizi ne tetikliyorsa orada kişiden kişiye farklılık göstererek ortaya çıkan bir şey panik atak. Peki ne oluyor o sırada? Ee, bu hayatınızda devam etmeye başladığı sürece ve siz, e, sürekli bunu yaşamaya başladığınız sürece Dışarı çıkmak istemiyorsunuz çünkü tekrardan bunu yaşayabileceğinizden korkuyorsunuz. E, sosyal bir izolasyona doğru gidiyor bu. Arkadaşlarınızla görüşmüyorsunuz. Yeri geliyor toplu taşımayı kullanamıyorsunuz ya da iş hayatınızı o kadar kötü etkiliyor ki o bulunduğunuz ortam sizde fazla baskı yarattığı için o işten istifa etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani hayatınızı büyük ölçüde etkilemeye başlıyor. E, bu zaman ne yapmanız gerekiyor? Ya bizlere ya da psikiyatristlere başvurmanız gerekiyor. Tedavisi var demiştim size en başta. Tedavisi nasıl oluyor? Birkaç çeşidi var bunun. Birincisi, e, medikal bir tedavi alabilirsiniz, ilaç tedavisi. Fakat ilaç tedavileri genelde kısa süreli semptomları yok etmek için kullanılıyor. Yani evet, bir süre siz o ilacı kullanıyorsunuz ve panik atak yaşamıyorsunuz. Ama daha sonrasında devam eden süreçte tekrar yaşamaya başlayabiliyorsunuz. O yüzden asıl yapmanız gereken şey, evet ilaç tedavisi destek alabilirsiniz tabii ki ama bunu kendiniz kontrol edebilmeyi öğrenebilmeniz gerekiyor. Neler sebep oluyor panik atağa dersek, genetik faktörler olabilir, ailenizin geçmişinde panik atağa yatkınlık olabilir ya da, e, herhangi birinin kaybını yaşamış olabilirsiniz. Bir travma geçmişiniz olabilir, bir istismar geçmişiniz olabilir. E, kayıpla ilişkili korkularda daha çok, e, panik atak ortaya çıkabiliyor. Ama dediğim gibi bunu kendiniz kontrol etmeyi öğrenebilirsiniz. Bununla ilgili hipnoz tedavileri var. En azından bizim açımızdan, psikolojik danışmanlar açısından yapılabilir olan şeyler olarak size öğretebileceğimiz nefes egzersizleri var ve biz, e, genel olarak size bunu nasıl kontrol edebileceğinizi, panik atak geldiğinde ondan nasıl kurtulabileceğinizi ve ondan kurtuldukça artık panik atağı yaşamamaya başlamanızı sağlamaya çalışıyoruz. Yani panik atak yaşadığınızda aslında boğulmazsınız, kalp krizi geçirmezsiniz ya da buna benzer şeyler yaşamazsınız. Ve bunu kontrol edebilmeye başladığınızda sosyal izolasyonunuz da normale döner. Tekrar arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz, normal yaşantınıza geri dönebilirsiniz. O yüzden eğer desteğe ihtiyacınız varsa biz her zaman sizin için buradayız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.